Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Sivas Koyulhisar Dernekler Federasyonu, Koyulhisar ve Köyler Hizmet Vakfı ve Koyulhisar Kültür Dayanışma Derneğimizi aynı çatı altında buluşturan hizmet binamızın açılış törenindeyiz. Aramızda Koyulhisar ve Köyler Hizmet Vakfı Başkan Yardımcımız Sayın Sebahattin Erçin var. Sayın Başkanım, gerçekten muhteşem bir ortam. Koyulhisar'ın özlediği, Koyulhisar'ın beklediği bir ortam. Bu e, görüntüler hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi öncelikle hoş geldiniz diyorum. E, yeni yerimize, yeni mekanımıza. Bu e, topluluğa ne denir ki? Elhamdülillah, çok şükür. E, biz Koyulhisar olarak her zaman bütünüz, her zaman biriz. Şimdi inşallah yerimizi de bütünledik. E, her üç sivil toplum örgütümüzü de buraya getirdik. Bundan sonra inşallah daha büyük projelere bu ortamda adım atacağız diyorum. E, Koyulhisarlar birlik ve beraberliğini bugün burada gösterdiler. Her zaman gösteriyorlar. E, Koyulhisar'ın bütün insanı e, bugün burada. Ama ne yazık ki biraz hava muhalefeti dolayısıyla istediğimiz şeye ulaşmadık. Davul zurnalarla aşağıda sokakta caddeyi kesmeyi düşünüyorduk ama e, hava müsaade etmedi buna. Ama bugün burada görüyorsunuz e, ayakta duracak yer yok. Elhamdülillah.
Başkanım, Koyulhisar'ımızın senelerdir özlediği bir tablo. Hep bunu istemişti. Yani Koyulhisar'ımız, derneklerimizi bir çatı altında buluşsun istemişlerdi. Hatta sizlerin de büyük projeleri vardı. İnşallah o projeler de gerçekleşecek. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi büyük projeler e, yapabilmek için küçük şeylerden başlamak gerekiyor. Bizim için Koyulhisar büyük bir camia. Burası bir merdivenlik basamağı. İnşallah bundan sonra o basamakları yavaş yavaş yukarı çıkıp özlediğimiz o düşlediğimiz mekanlara kavuşacağız inşallah.
Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızda görmeyi arzu ediyoruz sizleri.
Sağ olun başkanım.